Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free.
2021'in turna sezonunun ilk avına gidiyorum. Bir iki hafta geçmesine rağmen fırsatsızlıktan sezonu açamadım. Heyecanla meraya doğru ilerliyorum şu an. Hava sıcak, 18-20 derece arası. Ama bulutlu, güneş yok. Biraz önce 10-15 dakika önce güneş vardı. Güneşin gitmesi aslında bir yerde de iyi oldu. En azından öğlen saatlerinde avlanırken beni yormaz. Bir tane de arkadaşım olacak orada. Bakalım onunla da birleşeceğiz. Belki yağmur da atabilir. Bakacağız, nasip. Ama bugün güzel balıklar alacağımı düşünüyorum. Meraya az kaldı. Bizi neler bekliyor çok merak ediyorum. Suyun seviyesini de bilmiyorum ama yavaş yavaş yükseliyordu. 2020 kurak geçti. Normalde şu an en üst seviyede olması lazımdı suyun. Ama bayağı çekikti. Yavaş yavaş yükseliyor. Bakalım balığı ne kadar etkileyecek bu yükselen su. Hep beraber göreceğiz.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small.
Onur atar atmaz aldı vallahi bir tane balık.
We can sit together.
Getiriyor. Atar atmaz Onur, atar atmaz alıyor.
Balığı salalım.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Evet, bırakalım balığı.
Doğa bize, biz doğaya. Yine böyle bir tiger desenle başlayacağım bakalım rapalayla. Bunu ilk kez kullanacağım. Yani balık yakalayacağına inandığım bir sahte. Şimdi deneyelim de görelim. Tiger deseni değiştirdim. Şimdi Daiwa Crossfreak 111 pembe kafa avcı sahtelerden. Şimdi bununla birkaç deneme yapayım bakayım neler olacak. Evet, şimdi kaşığa geçtim. Alba Star'ın 1 numaralı kaşığı. Bu da güzel balık alan kaşıklardan. Bakalım ya nasip. Ha, dibimde vurdu vallahi, orada takip etti muhtemelen. Oo. Oo. Çok iyi balık. Çok iyi balık arkadaşlar. Çok iyi balık. Çok iyi balık. Rapalayı komple yutmuş.
Oh. Dur çocuğum dur. Vallahi şahane balık. Şöyle rapalıyı görüyorsunuzdur. Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Oğlum ne yapacağız? Tecavüz mü edeceğiz burada?
Tamam, tamam, sakin. Rapalıyı komple yutmuştu.
Dur.
Dur dur, çekme abi.
Ha, çekmiyor.
Şöyle şuradan kurtaralım. Ameliyat tamam. Evet arkadaşlar, 71 ölçümlerini yaptım. Şimdi rapalıyı komple yutmuştu. İnşallah yaşatacağız. Hadi bakayım. Hadi. Başaracaksın. Gönderiyoruz. Hadi bakayım torpido. Yaşamalısın. Onur bir tane daha aldı. İyi mi?
Hiç kalama açmamış.
Ya biraz yandan almışsın.
Onun için kuyruk vuruyormuş.
Aynen.
Evet.
Tam kaçırmadan.
Şans.
Eyvallah abi. Dur çocuğum, dur, sakin. Penseyle müdahale edelim. Evet, onu çıkardık. Kötü.
Rastgele.
Sağ ol dayı, size de rastgele. Şöyle. Şey yapmadan suya geldiği doğru. Hadi. Hadi koçum. Şu Onur'un balığına yetişelim. Evet. Başkan ameliyata başladı.
Asistan Neşter. Bu balık da 40 santim üstü. Ama azıcık yaraladık sanki.
Yaşar gibi ya.
Yaşar ya. Yani öyle ölümcül bir yerinde bir şey yok.
Turna bu. Turna bu. Her türlü yaşar.
Gitti zaten.
Evet. Gidiyor. Gitti.